Kıymetli Bursalı hemşerilerimiz, basınımızın güzide mensupları ve değerli teşkilat mensuplarımız, hepinizi Saadet Partisi Bursa İl Siyasi İşler Başkanlığı olarak hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Gecenizin hayırlı ve bereketli olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bu akşam sizlere artan hava sıcaklıkları nedeniyle serinlemek için uygun olmayan sularda yaşanan hayati tehlikeler ve alınması gereken önlemler hakkında bilgi paylaşımı yapmak istiyorum. Yaz aylarının gelmesiyle birlikte artan sıcaklıklardan bunalan vatandaşlarımız çözümü deniz, göl, akarsu ve sulama kanallarına girerek serinlemeye çalışmakta bulmaktadırlar. Ancak bu durum bazen çok büyük acılara sebep olmaktadır. Yazın gelmesiyle bazen denizden, bazen gölden ve bazen de sulama kanallarından gelen acı haberlerle yüreklerimiz dağlanmaktadır. Bu nedenle hem valilikten, hem belediyelerden, hem de vatandaşlarımızdan bazı beklentilerimiz vardır. Öncelikle yüzme alanları belirlenmeli. Orada emniyet ve kurtarma tedbirleri üst seviyede alınmış olmalıdır. Yüzme alanı dışında olan yerlere vatandaşlarımızın girişi kesinlikle yasaklanmalı. Kamu otoritesi bu alanlara girişleri denetlemelidir. Yüzme alanlarında kıyıdan itibaren açılmaları engellemek için duba benzeri uyarı tedbirleri alınmalıdır. Duba ile çevrilmiş alan içerisinde her türlü motorlu deniz aracının bulunması önlenmelidir. Akıntı oluşan yerler tespit edilerek bu alanlara denize girilemez levhaları görülecek büyüklükte olacak şekilde asılmalıdır. Yüzme alanlarında ilk yardım kabinleri oluşturulmalıdır. Yüzme alanlarında ilk yardım eğitimi almış kişi sayısının çoğaltılması gereklidir. Rüzgarlı havalarda dikkat edilmesi gereken kurallar. Rüzgarlı havalarda akıntıya kapılmamak için denize girilmemesi en doğru hareket olacaktır. İlla da denize girilecekse can kurtaran ve sağlık ekibi bulunan sahil ve plajların tercih edilmesi, can yeleği veya can simidi gibi malzemelerin bulundurulması, deniz kıyafeti kullanılması daha uygun olacaktır. Çeken akıntıya kapılanların sakinliğini koruması, sahile doğru değil yanlara doğru yüzerek akıntıdan kurtulabilmeleri mümkündür.
Yüzey akıntısı az gibi görünse bile akarsularında tehlikeli olduğu bilinmektedir. Sulama kanallarında, barajlarda veya göletlerde yüzmemeliyiz. Denizde yüzerken de mutlaka yanımızda yüzmeyi iyi bilen kişilerin olmasına özen göstermeliyiz. Yüzerken dikkat edilmesi gereken kurallar. Herhangi bir olumsuz durumda asla paniğe kapılmadan sağduyulu bir şekilde hareket etmeliyiz. Aşırı tok karnına suya girmemeliyiz. Ani bir şekilde ve yüksekten suya atlamamalıyız. Suya girmeden önce mutlaka ısınma hareketleri yapmalıyız. Su içerisinde tehlikeli şakalar yapmaktan kaçınmalıyız. Su içerisinde uzun süre kalmamalıyız. İyi bir yüzücü değilsek mutlaka can yeleği veya can simidi ile yüzmeliyiz. Toplumun bilinçlendirilmesi için billboardların da artık "Gülümseyin Bursa'dasınız" sloganından kurtarılarak asli görevi olan kamuoyunu uyarma ve bilgi verme portalı haline getirilmesini talep ediyoruz. Saygılarımızla arz ederiz.